Divan Başkanımız, Sayın Başkanımız, Yönetim Kurulu üyelerimiz, saygıdeğer üyelerimiz. Fenerbahçe Doğuş Yelken son 3 aylık faaliyet özetini ve elde ettiğimiz sonuçları bilgilerinize paylaşacağım. 2022 yılı milli takım seçme yarışları gerçekleşti ve sporcularımız başarılı sonuçlar elde ettiler. Kulübümüz sporcuları faaliyet gösterdiğimiz her sınıfta milli takıma girme başarısı göstererek ülkemizi uluslararası yarışlarda temsil etmeye hak kazanmışlardır. Ve bu sonuçlar ile milli takımlarda en fazla sporcusu olan kulüp başarımızı devam ettiriyoruz. Kulübümüz ve ülkemizi Dünya ve Avrupa Şampiyonlarında temsil edecek sporcularımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Optimist Dünya Şampiyonası'nda Yağız Efe Üze, Medine Hava Tatlıcan, İlka 4 Dünya ve Avrupa Şampiyonası'nda Fahrican Tatlıcan, Ece Tüzün, Kerem Sungun, İlka 6 Gençler Avrupa Şampiyonası'nda Can Veysel Kaşka, İlka 6 Gençler Dünya Şampiyonası'nda Deniz Dönertaş, İlka 7 Dünya ve Avrupa Şampiyonası'nda Yiğit Yalçın Çıtak, Berkay Abay, İlka 7 Gençler Dünya Şampiyonası'nda Uygar Kızılkaya, IQ Foil Erkekler Dünya ve Avrupa Şampiyonası'nda Onur Cavit Biriz, IQ Foil Kadınlar Dünya ve Avrupa Şampiyonası'nda Dilara Urak Palombo, 470 Dünya ve Avrupa Şampiyonası'nda Deniz Çınar Simay Aslan ekibi, 470 Gençler Dünya Avrupa Şampiyonası'nda Deniz Saltık, Mete Saltık ekibi ve de Sedef Şener, Derin Öner ekibi, 420 Gençler Dünya ve Avrupa Şampiyonası'nda Nehir Güzeltuna, Derin Acal ekibi katılacaklardır. Optimist sporcularımızdan Yağız Efe Üze, 32 ülkenin en iyi birer sporcusunun katıldığı Country Cup yarışlarında kulübümüzü ve ülkemizi temsil ederek 3 yarış sonucunda 8.lik elde etmiştir. 1-7 Nisan tarihlerinde Bodrum'da gerçekleşen Bodrum International Optimist Regatta yarışlarında 440 sporcu arasında Medine Hava Tatlıcan kızlar kategorisinde birincilik kazanmıştır. Bu yarışlarda takımımız ikinci en iyi takım olarak birçok ülkeyi geride bırakıp büyük bir başarıya imza atmıştır. Kamp ve yarışlarımız hız kesmeden devam ederken sporcularımıza fitness, beslenme ve spor psikoloğu desteği vermek adına şubemiz bünyesinde ekip oluşturuldu ve bilimsel ölçümleme ile analizleri yapılarak gelişimlerin düzenli takip edilmesi sağlandı. Doğuş Grubu ve Tüpraş kurumsal eğitimlerine Doğuş grubundan 38, Tüpraş'tan 16 kursiyer olmak üzere toplamda 54 kişilik katılım göstermiştir. Üniversite eğitimlerimize Boğaziçi Üniversitesi 160 ve Koç Üniversitesi 70 kursiyer olmak üzere toplamda 230 öğrenci katılmıştır. Şubat ayı içerisinde tüm şube görevlileri katılımı ile 2 tam gün süren iletişim semineri tamamlanmıştır. Royal Yachting Association eğitmeni tarafından verilen 4 hafta sonu süren eğitmen gelişim semineri gerçekleştirilmiştir. Doğuş Yat yarış takımının kullandığı Fenerbahçe 1 teknemiz 2 ay süren yenileme işlemleri ardından Mart başında suya indi. Takımımız yenilenen tekneleriyle katılım sağladıkları ilk yarışta IRC 1 sınıfında ikincilik elde etti. MAT 10-10 teknemiz ile Tüpraş Yat yarış takımı Şubat ayı sonunda başladıkları antrenmanlarının ardından katıldıkları ilk yarışta IRC 2 sınıfında ikincilik elde etti. Ülkemizin yelkendeki öncüsü olan Fenerbahçe Doğuş Yelken olarak her zaman daha iyi ve daha yükseği hedefliyor. Çalışmalarımızı bu vizyonda sürdürüyoruz. Her zaman yanımızda olan kulübümüz Fenerbahçe'ye, Başkanımız Sayın Ali Koç'a ve camiamıza teşekkürlerimi sunuyorum.